Değerli izleyicilerimiz, Fatih Sarı ile üç T üç'e hoş geldiniz. Yeni bölümde bomba gibi bir konuğumuz ve konumuz var. Öncelikle Detech Bilişim Yönetici Ortağı Özlem Kara'yı tanıtmak isterim. Özlem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Fatih Bey, hoş bulduk.
Ben Detech'i tabii yakinen tanıyorum ama tabii izleyicilerimize tanıtmanız anlamında size fırsat versem Detech'i ve kendinizi kısaca tanıtır mısınız bize?
Tabii ki elbette memnuniyetle. E, Detech Bilişim yirmi yıldır e, yalnızca siber güvenlik teknolojileri alanında hizmet sağlayan katma değerli distribütör modeliyle e, ana odağı olan veri güvenliğinin sağlanması, kurumlarca güvenli şekilde korunması konularında faaliyetini sürdürüyor. Yani bizim işimiz yaşam döngüsü devam ettiği sürece içerideki veriyi korumak ve güvenli paylaşımını sağlamak diyebiliriz. Detech olarak biz bu kapsamda e, Türkiye'de alanında en iyi siber güvenlik entegra- entegratörleriyle iş ortaklığı yapıyoruz. E, yaptığımız bu katma değerli distribütörlük vizyonu doğrultusunda da iş ortaklarımızla birlikte veri güvenliğinin her alanında kurumsal segmentte e, en üst sıralarda yer alan birçok e, kurumun veri güvenliği altyapısına e, katkı sağladığımız özel projelerle değer kattık. E, e tabii ki de bunu Türkiye'de distribütör olduğumuz ancak bir satıcı olarak konumlanmayıp e, profesyonel hizmetlerimizle de iş ortaklarımıza destek sağlayarak pazarda fark yarattığımız birçok markanın ilk ve tek temsilcisi olarak yapıyoruz. E, Türkiye'de faaliyet gösteren bir distribütör olmamıza rağmen e, bu bağlamda sahip olduğumuz yüksek kalite standartlarımız e, ve sürekli uyguladığımız sertifikasyon programlarımız doğrultusunda e, gerçekleştirilen tüm projelerin süreçlerine A'dan Z'ye hakim oluyoruz. E, bundan hiç ödün vermiyoruz. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de veri güvenliği konusunda hızla çok şey değişiyor. Alışılagelmiş iş yapma biçimi inanılmaz bir hızla yeni biçimlere dönüşüyor. E, biz profesyoneller için de bilgi güvenliği yaklaşımının değiştirilmesi bu durumda bir zorunluluk haline geliyor. E, siber güvenlik teknolojileri aslında bir yatırımcı için araçtan çok zorunluluk arz eden bir e, amaç olarak günümüzde ön plana çıkıyor. Bizim en güçlü yönümüz ise burada dünyada konusunda lider üreticilerle çok uzun yıllara dayanan işbirliğimizin olması ve her geçen günde bunun güçlenerek devam ediyor olması. Eee Şöyle diyoruz, aslında Detech olarak en büyük farklılık da burada yatıyor. Her şeyi yapan değil, yalnızca bildiği işe odaklanan bir kurum olmamız bizi rakiplerimizden ayırıyor.
Peki, veri güvenliği deyince tabii insanların aklına hemen kişisel veriler geliyor. Buradan hemen ikinci bölüme geçelim isterseniz. Bilgi güvenliği çözümlerinin proje uygulamalarında ne tür zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Hemen bunu dinleyelim sizden.
Tabii ki elbette. Ee, biz şu ana kadar Türkiye'de yüz elliden fazla proje yaptık ve yaklaşık iki yüz elli bin kullanıcı şu anda bizim çözümlerimizi aktif olarak kullanıyor. Ee, bizim distribütör olduğumuz ürünler büyük ölçekli kurumların ihtiyacına yönelik olduğu için ülkemizde savunma, finans, enerji, telekom, e-ticaret, perakende gibi sektörün en büyükleri bizim müşterilerimiz arasında yer alıyor. Bizim çözümlerimiz de böyle lisansları yükleyelim, tak çalıştır, devreye alalım şeklinde olmadığı için katma değerli distribütör olmamız aslında burada devreye giriyor. E, Teknoloji ne kadar iyi olursa olsun, buraya ne kadar sınırsız güvenlik bütçesi ayrılsa dahi e, burada şu çok önemli. Son kullanıcı dediğimiz e, insanlar, bilinçlendirilmemiş son kullanıcılar güvenlik zincirinin her zaman en zayıf halkası ve böyle olmaya da devam edecek Fatih Bey. E, kurumların e, kullanıcı bileşenini ihmal ettiğinin en önemli kanıtı da güvenlik ihlallerinin hala yüzde doksanının insan hatası sonucu meydana geliyor oluşu. E, bu nedenle de kurum çalışanlarının bilginin değerine yaklaşımının değişmesi çok önemli e, ve artık her kullanıcı bilgi güvenliğinin ayrılmaz bir parçası ve bunu bilerek ilerlememiz lazım. Ee, bizce çözüm burada nerede? Çözüm kullanıcı farkındalığının oluşturulmasında. Biz ne yapıyoruz burada? Detech olarak vizyonumuz doğrultusunda siber güvenliğe bu anlamda farklı bir bakış açısı kazandırıyoruz. E, projelerin başarılı olması için öncelikle kullanıcı farkındalığına odaklanıyoruz. Bunun için de iş ortaklarımızla birlikte tüm kullanıcılara sınıf eğitimleri düzenliyoruz, farkındalık afişleri hazırlıyoruz, yardım sayfaları hazırlıyoruz ve kullanıcıları bu bilgi güvenliği süreçlerinin bir parçası haline getiriyoruz. E, içselleştirdikleri zaman, bu farkındalık oluştuğu zaman e, projelerin biz diğer adımlarına geçiyoruz. Yani tam kullanıcı desteği aldıktan sonra.
Harika. Peki bilgi güvenliği, kişisel veriler çok önemli konular ama gelecekte ve yine önümüzde çok olacak konular. Robotikle beraber, yapay zeka ile beraber daha da artacak konular. Siz neler söylersiniz?
Evet.
Gelecekte ne tür, ne tür e, gelecekte e, güvenlik sorunları olacak ve Detech bu geleceğe ne kadar hazır? Müşterileri konusunda ne kadar hazır?
Ya güvenlik günümüzde zaten e, her alanda çok çok önemli e, ve daha da e, hayatımızın içerisine girmeye devam edecek. E, biz artık bir bankamatiğe gittiğimizde bile e, birçok veri alışveriş oluyor ve bu yedekleniyor, saklanıyor banka güvenlik sistemlerinde. Dolayısıyla e, dijitalleşme hızla devam ediyor ve edecek. Şimdi biz e, kurum olarak e, ilk günden itibaren e, hiyerarşik değil yatay bir organizasyon yapısı tercih ettik. Bunun sebebi de karar süreçlerimizi hızlandırmak. E, çok hızlı karar alıyor, hayata geçiriyoruz. E, bu çeviklik bize ne kazandırıyor? Değişen, hızla değişen teknolojiye kolay adapte olmamızı sağlıyor. E, gelişen ve değişen e, teknolojiyi kurum ihtiyaçlarına yönelik hızla aksiyon alıp adapte ettiğimizde Dolayısıyla biz de çabuk evriliyoruz. Bu nedenle de ana alanımız olan bilgi güvenliği başlığı altından hiç uzaklaşmıyoruz ve seçtiğimiz çözümler de buna göre oluyor. Ben bu işe ilk başladığımızda bir şeye denk gelmiştim. Amerikalı bir bilgisayar bilimcisi ve zamanında Amerika Birleşik Devletleri donanmasında görev alan Grace Murray Hopper tabii bin dokuz yüz elli yıllarda bir söz söylemiş ve bu beni çok etkilemişti. Şöyle diyordu: bir gün şirket bilançolarında bilgi isminde bir varlık göreceğiz. Çünkü veriler üzerinde durduğu donanımdan daha değerlidir. E, bu benim açıkçası böyle biraz vizyonumu şekillendirdi ve e, biz hep buna e, göre kendimizi konumlandırdık. E, yeni teknolojiler bizi çok heyecanlandırıyor Fatih Bey e, ve genelde de bu tür niş diyebileceğimiz, bugünün değil geleceğe yönelik ihtiyaçlara odaklanan çözümlerin takipçisi oluyoruz. E, ve Türkiye'nin bu konuda gelişen ihtiyaçlarına e, daha çabuk çözümler kazandırmayı hedefliyoruz. Tabii ki yeni teknolojilerin tanıtımı ve uygulaması büyük emek istese de asıl amacımız olan müşteri memnuniyeti ve katma değerli distribütör olmak, değerli entegratörlerimizle birlikte başarılı işlere Detech imzasını atmak en büyük felsefemiz olduğu için böyle ilerlemeye devam edeceğiz. Hep şunu söylüyoruz, gücümüz teknoloji ama odağımız insan.
Çok güzel bilgiler. Teşekkür ederim katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler.
Ben çok teşekkür ediyorum bu değerli söyleşi için Fatih Bey. Görüşmek üzere.
Sevgili Fatih Sarı üçte üç izleyicileri, bugünkü konumuz Detech Bilişim Yönetici Ortağı sevgili Özlem Kara. Kendileri hem şirketi konuştuk hem gelecek planları hakkında bilgi aldık. Fatih Sarı üçte üç devam edecek.